Arkadaşlar, Bozbey'in günlüğünden herkese merhaba. Bugün Burj Al Babas'a geldik. Burj Al Babas, Türkiye'nin Mudurnu ilçesi yakınlarında bulunan bir yerleşim yeridir. İnşaat 2014 yılında başladı. Proje başlangıçta başarılıydı, ancak satışlar eninde sonunda durdu ve müteahhidin iflas etmesine neden oldu. Bu sebeple de bu şekilde inşaat yapımı durdu. Şimdi sizi çekimle baş başa bırakıyorum.